M H P lideri Devlet Bahçeli ise hem partisinin genişletilmiş il istişare toplantısında hem de sosyal medyadan akil insanları hedef aldı. Çözüm sürecinde görev alan akillerin dün İstanbul'da yaptıkları toplantı ve silahlar sussun çağrısını hatırlattı. Eleştirilerini Kadir İnanır üzerinden sıraladı. Tabii Bahçeli'ye yanıt da gecikmedi.
P K K'lıları kardeş olarak gösteren Tatar Ramazan herkes herkesi Abdurrahman Çavuş mu zannetmektedir?
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin eleştiri okları bir kez daha akil insanları hedef aldı. Kadir İnanır üzerinden.
Şimdi bir artist kalkmış televizyonda reklam yapıyor keçiler diye. Kendilerine göre de bir sinema oyuncusu. Bilmedikleri, nereden yazıldığı belli olmayan bir senaryoyu uygulamaya başlamışlardır. Bu sanatçılar bu tür senaryolara alışık. Türk sinemasından hareketle çözüm sürecini savunanlar arasında iyi adam, kötü adam bulunuyor. İyi adam Ayhan Işık, kötü adam da Ahmet Tarık Tekçi olmuştur.
Akil insanlara akılsızlar diye seslendi Twitter hesabından. Anlaşılan akillere P K K'dan emir geldi dedi. Cümleleri kurşun gibi sertti.
Şu pişkinliğe bakın. Derhal silahlar susmalıymış. Mutlak çatışmasızlık olmalı, taraflar arasında diyalog kurulmalıymış. Ah akılsızlar ah! Demek istiyorlar ki P K K'ya teslim olun. Ülke ve milletten vazgeçin. Kısaca yaşamayın, nefes almayın. Tarihi emanet ve sorumlulukları yok sayın. Bu utanmazların sözcüsü olan Türk ve Türkiye düşmanı olan şahıs ne şehitleri ağzına alıyor, ne terörü kınıyor, ne de vatan diyor.
Koalisyon görüşmelerini de unutmadı M H P lideri. AK Parti ve C H P'ye oyalanmayın, savsaklamayın, buyurun hükümeti kurun ve terörün kökünü kazıyana kadar da mücadele edin diye seslendi. Kimse ipe un sermesin diye uyardı.